Evet arkadaşlar. Belki kanalım kapanabilir. Ama evet, şu manzarayı görüyorum. Evet. Belki de kapanmayabilir ama bu ikinci kapanma riski. Kapanma ihtimali var. Ama ne kadar onu şu an ben bilmiyorum. Ama birisi bakıyor benim yerime. Ona da çok teşekkür ederim. Yani belki bunun ikinci saati bile yapabilirim. Yani hayat böyle bir şey. Hayat böyle bir şeydir arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için de teşekkür ederim. Belki son videom olabilir. Belki. Yani işte hayat böyle. Hayat böyle bir şey. Artık giyim tarzım da değişti yani. Al sana bak. Yani böyle. Stresten böyle geçiyor. Dalgalar bile vuruyor bak. Arkamdaki dalgayı görüyorsunuz. Belki şu yere bile vurabilir o dalga. Oo, fena geliyor işte. Arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Yine diyorum. Eğer kanalım kapanırsa yani kapanabilir, kapanmayabilir. Bu bir geri dönüş alabilir yani. Tam bir şey demiyorum. Ama sizleri çok seviyorum. Bye. Diyeceğim de. Son bir şey daha diyeceğim. Belki son videom olabilir. Eğer son videom olacaksa bu. Bir kıyak başka bir şey istemiyorum. Vallahi. Vallahi sizleri çok seviyorum. Bundan sonra hayat belki bana kötü gelebilir. Şu an 1000 abonelik kanal gidiyor. Hatta 1000 aboneyi geçtik. 2000 falan olacak. Belki bir geri dönüş olabilir. Şu an gözlerim başka bir yerde.
Neyse, ben sizi seviyorum. Bana abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye. Belki geri dönüş olur. Ve gidiş. Ve yine sizleri seviyorum. Bye.